Gerçekten kendim olmayı seçtiğimde ben kim olurum? Sorunlara tutunmayı bırakmam için neler mümkün? Ya gerçekten ben olmak dünyanın gerektirdiği değişim ise? Geleceğimi yaratmakla ilgili henüz fark etmediğim hangi kapasitelerim var? Yargısız olmak nasıl olurdu? Yargılamadığım, yargılanmadığım bir yaşam neye benzerdi? Her an yeni bir seçimim olduğunu bilseydim, bunu yaşamam neye benzerdi? Kendimi fark etmem ve kendimi seçmem için neler mümkün? Başkaları gibi olmadığımı kanıtlamaya çalıştığım her şeyden, herkesten ve her yerden özgürleşmem ve yalnızca kendim olmam için neler mümkün? İnsanların bakış açılarını kendi fikrim yapmadan yaşamam nasıl olurdu? Ne kadar güçlü olduğumu görmek ve ispatlamak için problem yaratmayı bırakmam nasıl olur? Doğru ve yanlışın ötesine geçebilseydim, gerçekten ben kim olurdum? Gerçekten kendime ve dünyaya önem veriyor olsaydım, hemen şimdi neyi seçerdim? Yaşamayı seçtiğim hayatı kolaylıkla yaratmak için ben ve bedenim hangi enerji, alan, bilinç ve seçim olabiliriz? Evrenin bana dair bildiği ve benim bilmediğim nedir? Sonsuz potansiyellerimin şimdi bana gelmesine izin vermem için neler mümkün? Aslında gerçek ben kimim? Katkı olduğum ve katkı aldığım mucizevi bir yaşam için neler mümkün?
Ailemin ve çevremin sevgisini hissedebilmem için neler mümkün? Ya hiçbir geçmişim olmasaydı bu neye benzerdi? Doğru soruları sormam için, soruda kalmam için hangi enerji, bilinç ve alan olabilirim? Burada henüz fark etmediğim başka neler mümkün? Kimler bana katkı olabilir? Ben kimlere katkı olabilirim? Kendimi tüm mucizelerime açmam, almam ve kabul etmem için neler mümkün? Sevgiyi içimde ve çevremde yaşamam nasıl olur? Çocuk neşesinde ve sevgisinde olmam neye benzerdi? Bu seçimlerimin benim için ve tüm yaşam için katkıları, mucizeleri nelerdir?